En büyük korkumuz yetersiz olmak değil, en büyük korkumuz ölçülemez bir güce sahip olmaktır. Bizi en çok korkutan karanlığımız değil, içimizdeki ışıktır. Kendimize şöyle sorarız: ben kimim ki parlak, harika, yetenekli ve muhteşem olayım? Aslında sen kim olasın ki öyle olmayasın? Sen Tanrı'nın çocuğusun. Küçük oynamak, başkalarının kendilerini güvende hissetmelerini sağlamaz. Etrafımızdaki insanlar da bizim gibi parlamak için doğdu. Hepimizin içinde Tanrı'nın ışığı vardır. Bu sadece bazılarımızda değil, herkesin içinde vardır. Ve biz kendi ışığımızın parlamasına izin verdiğimizde başkalarına da bilinçsizce aynısını yapmaları için izin veririz. Kendi korkularımızdan özgürleştiğimizde varlığımız otomatik olarak başkalarını da özgürleştirir. Artık saklanma, ışığını küçültme. Sen bu dünyaya parlamak için geldin ve o ışığa izin verdiğinde her şey değişmeye başlar. Şimdi izin ver parlamasına, yayılmasına, hatırlanmana.